Arz ederim.
Türkiye Muharip Gazileri Derneği Nazilli Şube Başkanlığı çelengini Şimdi de sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve ebediyete intikal etmiş Bayrak bize var.
Vatan mutlaka selamet bulacak, millet mutlaka mutlu olacaktır. Çünkü kendi selametini, kendi saadetini memleketin ve milletin saadeti ve selameti için feda edebilen vatan evlatları çoktur. Mustafa Kemal Atatürk. Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz program sona ermiştir. Programımız şehit ve gazi mezarlıklarının ziyareti ve Türkiye Muharip Gaziler Derneği Nazilli Şube Başkanlığı ziyareti ile devam edecektir. Arz ederim.
العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Şu anda okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen ikram eyle ya Rabbi. Şu anda kabirleri başında bulunduğumuz vatanımız için, milletimiz için, mukaddesatımız için canlarını siper etmiş, yaralanmış, gazi olmuş, daha sonra ahirete irtihal eylemiş. Bu gazi kardeşlerimizin ruhlarına hasreten hediye ediyoruz. Sen cümlesine ikram eyle, hepsini nasipdar ve haberdar eyle ya Rab. Bütün gazilerimizin ve
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Onlara layık evlatlar olabilmeyi bizlere nasip ve de müyesser eyle. Bu güzel vatanımızı her türlü tehlikelerden, görünür görünmez afat-ı semaviyeden, afat-ı araziyeden, her türlü bela ve musibetten emin ve muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, arkamızdan bizleri hayır dualarla yad edecek, bu emanetlere sahip çıkacak hayırlı nesiller geride bırakabilmeyi cümlemize nasip ve de müyesser eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tüm şühedanın, bütün gazilerimizin ve burada bulunup el açıp amin diyen bu kardeşlerimizin bir cümle ahirete göçmüş yakınlarının ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Bayağı vardır yani. Ben aldım geçtim bir tane basın almıştım. Basın var yani. Basın var. Yok, onu da yani yaparken ben marka
Abi bakarız.